Evet, burası Tem yolu. Seyrantepe'den Gazi Osman Paşa yönüne giden yol. Yani Hasdal yeni açan paralı yola doğru ilerlerken şimdi 3 şerit Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden geliyoruz. 2 şerit de sağ taraftan Akom Ok Meydanı istikametinden geliyor. Şu anda 5 şerit olmamız gerekiyor. Fakat şu anda trafik 4'e düştü. Fakat sağ taraftan bir yol daha geliyor. Bu da Kağıthane bölgesinden gelen yol, en sağdaki de. Şimdi toplam 3 şerit, 2 eklendik 5 ama şu anda 4'e düştük. Şimdi sağ taraftan yine 2 şerit gelecek. Toplam 6 şerit. 6 şerit gelen yol 2 de oradan 6. Şu noktada 4'e düştüğü için trafik oluyor. Yapılması gerekeni söylüyoruz. Bakın bu sağ tarafta genişleme yapılmalı ve sol taraftaki bariyerler de birleştirilebilir. Bakın şu anda 4'e düştük ve trafik kilitlenmeye başladı. Bu sağ taraftaki yeşil alanın, ağaçların bir kısmının alınarak buranın sağ tarafı yola katılması gerekiyor ki en azından 5 şerit olsun. Çünkü tıkanma burada oluyor. Bakın çok büyük alan var. Çok büyük bir alan var. Buradaki 4'e düşme, 6'dan 4'e düşmeden dolayı trafik burada sıkışıyor. Daha sonra da buradan sağdan tekrar trafik 6 şeride çıkıyor. Oradaki daralma bütün trafiği alt üst ediyor. Onun için bakın burası sağ taraftan tekrar paralı yol. Kuzey Marmara, Yavuz Sultan Selim yoluna giden sağ taraftaki yol. Biz etti 6 şerit. Sultan Gazi Başakşehir paralı yol. 4 de burada, 6'ya tekrar çıktık. 6'dan 4'e çıkıp düşüp tekrar 6'ya çıkmak trafiği sıkıştırır. Bu kadar basit. Genişleme yapılmalı. Kolay gelsin.